Nerex Akıllı Otoservis adından da anlayacağınız gibi bir servis zincirinin ismi aslında. Nerex Başbuğ Holding'e bağlı. Uzun yıllardan beri ihracat, ithalat, yedek parça otomotiv sektöründe yan sanayi olarak hizmet veren bir kuruluşun alt kuruluşu. Biz ona bağlı olarak iştirak şirketlerden biriyiz. Amacımız 81 ilde servis kalitesini arttırıcı bayiler oluşturarak yeni bir soluk kazandırmak. Zaten Başbuğ Holding olarak sektörde çok uygun ihracat ve ithalat yaparak doğru yedek parçayı uygun fiyatla müşteriyle buluşturabilen bir şirketiz. Arkamıza aldığımız bu yedek parça maliyetlerini minimize edeceğimiz bu gücü yetkili servis gibi çalışacak olan Nerex akıllı otoservislerinde de uygulayarak bu fiyat politikasını müşterilere yansıtmayı, doğrudan yansıtmayı da amaçlıyoruz. Bu açıdan bizim sağlayacağımız yedek parçalarla, burada sağlayacağımız kontrollü fiyatlarla müşteriler çok daha kaliteli servis hizmetlerini Nerex bayilerinden alabilecekler. Yatırımcılarımızı gerçekten yatırımcıların bizi tercih ettiği gibi biz de yatırımcıları tercih ediyoruz, takdir edersiniz. Bu karşılıklı bir evliliğe de benziyor aslında. Prensipler baştan konuşuluyor, bakış açıları paylaşılıyor ve doğru ortaklıkta oluşturulmaya çalışıyor. Bizim de aynı yöne bakan, çok değerli, kıymetli, güvenebileceğimiz iş ortaklarıyla beraber onları da geliştireceğimiz, onların da bize geliştirebileceği yeni iş birliktelikleri yapmayı tercih ediyoruz. Sedat Beyler ve ortakları da bunlardan birisi. Burada yeni bir kalemizin oluştuğunu düşünüyoruz ve kendilerine teşekkür ediyoruz. Çünkü Nerex kaliteli, güvenilir ve gerçekten de artık yetkili servis ve özel tamirhane arasında yeni bir konsept. Müşteriler artık buraya rahatlıkla müşteri bekleme odalarında oturabilecekleri, güzel müziklerini dinleyebilecekleri, iyi kaliteli fiyatları alabilecekleri, ikramlarını alabilecekleri iyi bir tesis olarak değerlendirebilirler. Gönül rahatlığıyla araçlarını bırakabilirler. Arkasında Başbuğ Holding ve Nerex Akıllı Otoservis'in bir aklı çalışıyor olacak. Bunun için de rahatlıkla güvensinler. Hocam. Gerek akıllı araçlar olsun gerek olmasın, artık yeni teknoloji bizi başka bir yere getiriyor. Biz şu anda teknolojiyle ulaşabileceğimiz tüm araçlarla ilgili yeni projeler yapıyoruz. Sadece elektrikli arabalar değil, mevcut arabaların da beyinlerine ulaşmak suretiyle uygulamalar vasıtasıyla çeşitli projelerimiz var. Bunları hayata geçireceğiz. Şimdiden spoiler vermeyeyim ama çok yakında göreceksiniz. Bu projeler hayata geçecek ve akıllı otoservis dediğimiz sistemler müşterilerin rahatlıkla ulaşabildikleri, arıza kayıtlarını belki cep telefonlarından izleyebildikleri ya da arıza oluştuğu zaman Nerex merkez tarafından bunları görebildiği bir takım sistemler üzerine çalışıyoruz. Genel olarak bunu böyle ifade edebilirim. Çok fazla detay vermeyeyim, sürpriz olsun.